Günaydın arkadaşlar. Uzun bir süredir video paylaşamıyoruz sizlerle. Yasaklardan dolayı Türkiye'nin tüm hayvan pazarları kapalı durumda. Ve ne zaman açılacak bilemiyoruz. Yani bayramdan sonra açılır diye söylentiler var. Yalnız asılsız iddialar. Ne zaman açılacağı biz de tam bilmiyoruz. O yüzden hayvanlarımızı böyle otlatmaya çıkarıyoruz. Yani herhangi bir bilgi alırsak sizlerle paylaşacağız inşallah. En kısa zamanda açılması dileğiyle. Hayvanlarımız şu şekilde, dişi bunlar. Otlatmaya çıkarıyoruz arada. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.